Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Hepinize merhabalar.
Evet, Star'sın yeni kanal açtık arkadaşlar ve kendisi istedi ve biz de onun sözünü kırmadık ve ona bir hesap açtık.
Stars bizim küçük kardeşim. Yani bizden yaşça küçük. Evet, lütfen abone olur musunuz?
Ben yine teşekkür ederim onlara.
Linkte ve açıklamada şeyi olacaktır. Neydi ismi?
Bu arada video yarın olacak.
Linki. Yarın kanalına video atacağız ve bu arada sanslarım bir şey söyleyeceğim. Artık bu 3 tane kanalımız var. Yani bizim ailecek, yani benim ailemde Star ve Stars'tan başka akrabamın falan kanalları yok yani. Toka oynamıyorlar. Sadece üçümüzün kanalı olacak. Bundan başka da kanal açılmayacak. Açılsa bile inanmayın lütfen. Evet, video buraya kadar da kısaydı. Lütfen Stars'a abone olalım. Star kadar.
Starlarım, hoşça kalın arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Bir dakika, Star'ın da kanalına buradan girelim. Bu Star'ın kanalı zaten ekleyeceğim bunun şeyine. Neydi ismi? Kanala kısmı zaten Stars'ta ekleyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Zaten ismini de Star koyduk. Görüşürüz o zaman Sanslarım. Mucuk mucuk.